Evet, herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Öncelikle de şunu da söyleyeyim. Gaziantep'te böyle bir yer var mı diyeceksiniz şimdiden. Bugün Gaziantep Körkün bölgesindeyiz. Natural Park sitesindeyiz. Direkt biz sitemizde söyleyelim. Çünkü yetkili portföyümüz Natural Park sitesindeyiz. Sitemizde ilk öncelikle yedi yirmi dört güvenliğimiz var. Çocuk oyun alanları mevcut. Aynı zamanda açık, kapalı otoparkımız da burada mevcut. Şöyle alabilirsek siteyi de üç tane burada açık havuzumuz mevcut. Bir tane çocuk havuzumuz var. Onun yanında her yerde şezlonglar artı duş alanları var. Duş kabinleri var. Duş kabinleri mevcut. Şu anda abimizin şu anda havuz temizliği yapıyor bu arada. Onun arkasındaki yerde kapalı havuzumuz, saunamız, hamamımız da orada mevcut. Onun haricinde şezlongda oturuyorsunuz, yemek yeme veya bir şeyler içme ihtiyacında bulundunuz veya sizi biraz daha neşelendirecek canlı müzik istiyorsanız o da şu anda tam karşımızda. Yani bu sitede her şey dört dörtlük, her şey bu sitede mevcut. Bizim dairemiz iki artı bir, eşyalı, eşyalarımız da bu arada sıfır. iki milyon sekiz yüz elli bin T L diyoruz. Daha detaylı bilgi için lütfen bizimle iletişime geçin ve şimdi dairemize geçelim. Evet, herkese merhaba. Şimdi dairemizin içerisine gelmiş bulunmaktayız. Bizi daire içerisinde direkt girişte altı kapaklı bir vestiyerimiz karşılıyor. Alt ayakkabılığımız, üst, e, portmanto koyabileceğimiz yer. Kapı girişinden sonra direkt karşısında alaturka tuvaletimiz mevcut. Onun haricinde de şöyle gelelim. Gece holümüzde ise banyomuz var. Banyomuzu da şöyle kısadan bir gösterelim. Banyonun haricinde duşakabinimiz de bu arada mevcut burada. Yatak odamız, çocuk odamız. Şimdi veya istediğinizde istediğiniz şekilde iki çocuk odası veya iki yatak odası artık nasıl kullanmak isterseniz. Burada eşyalar dahil. Fiyata dahilinde burada eşyalar. Burada da yine tekli bir yatağımız var. Şunu da söylemek istiyorum. Burada eşyalarımız sıfır. Yani bir haftalık ya kullandı ya kullanılmadı diyebilirim. Burada da ikinci yine yatağımız mevcut. Burada da tekli yatağımız var. Bu arada terliğimde halıya şey oldu. Burada yine bir tekli yatağımız mevcut. Tek çekim yaptığımız için böyle biraz, e, hatalar olabilir. Her zaman tek çekim yapıyoruz. Buradan sonra direkt holümüze gelelim. Burası tam bir yazlık havasında. Bu dairemiz, yeniden söyleyelim çünkü yorumlarda çok belirtiyorlar söylememize rağmen, eşyalı verilecektir. Eşyalı verilecektir. Diğer dairelerde bu gördüğünüz ek bölme yok. Bu bizim dairemizin ekstrası. Burası da böyle bir daha bir ferah durmuş. Bu konsept ise ada konsepti verilmesi daha da bir hoş görünüş olmuş. Burada da fırınımız, çama, e, bulaşık makinemiz, e, set üstümüz, her şeyimiz burada hali hazırda mevcut. Yine buraya da özel yapım olan bir buzdolabı için bir, e, dolap yapılmış ekstradan. Bu da bizim dairemizin ekstrası.
Burada ada tarzında mutfak dedik. Oturma odasıyla birleşik oluyor bunlar. Televizyonumuz, iki tane kanepemiz, tekli yine koltuklarımız burada mevcut. Bu site tam yazlık sitesi. Gaziantep'te de böyle Körkün bölgesinde çok nadir olan bir sitelerden. Çünkü sosyal imkanları bu sitenin çok fazla. Balkonumuza geldik. Balkonumuzda da çok rahatlıkla misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz genişlikte. Daha kombimizin jelatini üzerinde görüyorsunuz. Jelatin daha üzerinde kullanılmış değil. Sol tarafımızda barbekü alanımız mevcut. Şöyle özellikle manzarayı da göstermek istiyorum. Şöyle havuz manzarasını da gösterelim. Yani buranın gece görüntüsünü de görmenizi isterdim açıkçası. Buranın gece görüntüsünü de görmenizi isterdim. Şöyle toparlayalım bilgileri. Şu anda burada iki artı bir komple eşyalı. Eşyalarımız sıfır. İstediğimiz fiyat iki milyon sekiz yüz elli bin T L. iki milyon sekiz yüz elli bin T L istiyoruz. Burası için daha detaylı bilgi almak isterseniz lütfen bizimle iletişime geçin diyoruz. Katılım her yerde, katılım gönüllerde diyoruz. Gaziantep, Mersin, İskenderun'daki gayrimenkul alım, satım, kiralama işlerinde lütfen bizimle iletişime geçin diyoruz ve hoşça kalın.